Günlerdir ortalık Sedat Peker'in yapmış olduğu açıklamalarla adeta çalkalanıyor. Açık söyleyeyim, Sedat Peker benim eskiden beri bildiğim ve e, beğendiğim bir insandır. Fakat son dönemlerde bu olanlar oldukça garip. Ancak benim bu videoda söylemek istediğim ya da anlatmak istediğim tamamen farklı. Videoların hepsini seyretmedim. O yüzden e, tam olarak bu konudaki fikrimi belirtmeyeceğim. Fakat orada Sedat Peker'in e, ortaya attığı iddialardan bir tanesi benim özellikle dikkatimi çekti. Bu konuya bağıntılı olarak sizlerin bu şekilde olmamanız yönünde bir şeyler anlatmak istiyorum. O da ne? Sedat Peker'in anlattıklarına göre İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun oğlunun bir arkadaşı tutuklanıyor. Bu çocuk da e, Sayın İçişleri Bakanımızın oğlunu arıyor, yardım istiyor. İçişleri Bakanı onun söylediği kadarıyla devreye giriyor. Çocuk bırakılıyor. Daha doğrusu önce emniyet müdürü bırakmak istemiyor. Bırakmak istemeyen emniyet müdürüne baskı yapılıyor. Çocuk bir şekilde bırakılıyor. Sedat Peker'in iddiası bu. Daha sonra ise üstleri tarafından yapılan baskı sebebiyle emniyet müdürü e, intihar ediyor. Şimdi ben burada tabii ki Müslümansa Allah rahmet eylesin diyorum. Fakat şunu da söylemek istiyorum. İyi yapmış intihar etmekle. Eğer ki böyleyse olay. Neden biliyor musunuz? Bir emniyet müdürü, emniyet müdürü olmuş bir insan bana göre hem fiziksel olarak hem de mental olarak çelik gibi olmalı. Çelik gibi. Bu ne demek? Eğer ki söylenenler doğruysa, dediğim gibi her şey şu anda bir iddiadan ibaret. Sen emniyet müdürüsün. Senin üstlerin tabii ki var. Ama her kim sana baskı yaparsa yapsın, senin intihar etmemen lazım. Üstelik sen bir erkeksin. Kadın olsa kadınlar duygusal, mental açıdan zayıf canlılardır. Şimdi istedikleri kadar burada kadınlar bana saydırmakta serbest, fakat gerçek bu. Ama erkek dediğiniz zaman erkek mental olarak sert olmak zorunda. Şimdi bizim toplumumuzda bir de şöyle bir şey var. Ben mesela mental olarak görüyorsunuz. O kadar parazit, yazdıkları, çizdikleri hakkımda sağda solda. Tek adım geri attım mı? üç dört senedir. Tek adım. Asla. Asla. Ya da kısa bir süre önce olan olay.
Avusturya Ticaret Odası'nın eski başkanı. Bana yapmış olduğu gereksiz harekete karşı misliyle karşılığını aldı. Ki bu adam istese benim hayat hikayemi bitirir. Hayat hikayemi bitirir. Yani daha buralarda iş güç hiçbir şey yapamam. O hale getirir beni. Ona rağmen. Heh. Eğer ki bir emniyet müdürü Sedat Peker'in anlattığı gibi üstlerinden gördüğü baskı sonucunda intihar ediyorsa o adamın emniyet müdürü yapılması bile yanlış. Neden? Şimdi bir düşünün, Allah göstermesin. Ciddi ciddi Türkiye bir savaşa girse, işgale uğrasa, herhangi bir şey olsa, sizleri kim koruyacak? Bizleri kim koruyacak? Bu insanlar koruyacak, öyle değil mi? E bu insanlar daha üstlerinden gördüğü baskıya direnmekte acizse, kapına, kapısına dayanmış düşmana karşı nasıl direnecek? Öyle değil mi? Nasıl direnecek? Nasıl direnecek? Yani bilmiyorum, bir yerlerde bir yanlışlık var bizim toplumumuzda. Kökten başlayan bir yanlışlık var. Yanlış insanlar yanlış yerlerde ve bu sebepten dolayı başarı sağlanılamıyor. Size kendi hakkımda bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz zamanında Almanya'da bir kız meselesi vardı. Birileri benim adımı psikopat takmış. Ben psikopat mıyım? Hayır, ben psikopat değilim. Fakat ben mental olarak sağlam ve kararlı bir insanım. Buna aranızda bir takım haterlar bile artık onay veriyor. Sana baktığım zaman diyor Cenk olayında örnek, söylediğini yapacak bir adama benziyorsun. Doğru. Şimdi ben neresi olursa olsun güvenlik müdürü olayım. Emniyet müdürü olayım. Benim üstüm kalksın bana şey baskı yapsın. İstediğini yapmakta serbest. Ne kadar baskı yaparsa aynı şekilde karşılığını alır. Ama bizim toplumumuzda şöyle bir kültür var. Azıcık birisi senin üstündeyse, birisi senden güçlüyse efendim, efendim, efendim. Oğlum efendi Allah. Efendi Allah. Biz, Ramazan bittiğine göre rahat konuşabilirim. Kıçı boklu insanlardan efendim efendi olmaz. Dünyanın sahibi de olsa, ülkeleri satın alacak kadar parası ve gücü de olsa yine de olmaz. Çünkü bizler ölüme yenik zavallı bedenleriz. Hepsi bu. Ama ne yazık ki ben Türkiye'de çalıştığım dönemde de biliyorsunuz büyük holdinglerde başlamıştım stajıma falan ilk. Orada da efendim, efendim, efendim beni de o dönem Türkiye'de yetiştiğim için öyle alıştırmışlardı. Ne efendisi ya? Ne efendisi? Neyin efendisi? Anlatabiliyor muyum?
Bugün milletvekili gelir şey yapar, arada bir tane cesur şey, adam akıllı komutan da askerde çıkar, ağzının payını gerektiği şekilde verir. Ama kimisi kibar kibar. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ne demiştim ben size Fethullahçılar hakkında? Bu adamlar demiştim sizin korkunuzdan besleniyor. Anlatabiliyor muyum? Mental olarak sağlam olun, çelik gibi olun ve kararlı olun. Anlatabiliyor muyum? Ve ayrıca hani sizler vardır belki içinizde genç insanlar, günün birinde belirli mevkilere gelecek olan, gerek devlet gerek özel sektör. Size en büyük tavsiyem şu. Hiçbir şekilde eğilip bükülmeyin. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Romalıların dediği gibi Deus vult. Bunun anlamı ne? Tanrı böyle istiyor. Bu kadar, bu kadar basit. Bu kadar basit. Allah'ın istediği olur. Bu kadar basit bizdeki de. Ne deriz? Allah'ın istediği olur. Bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir zaman kalkıp da yok üstün baskı yaptı. Hiç gerek yok. Hiç. Ne gelirse karşıdan, eğer ki dürüstseniz aynı şekilde karşılığını verin. Anlatabiliyor muyum? Hiç geri adım atmayı hiç çekinmeyin. Hele ki özellikle emniyet müdürü gibi gerçekten can alıcı noktalarda görev alıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle yelkenleri suya indiren tiplerden, baskıya maskıya takan tiplerden de olmayın. Bedeli ne olursa olsun. Ya da şunu düşünmeyin. Vay beni memuriyetten atarlarsa sonum ne olur? Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Allah öyle dediyse öyle olur. Ve günün sonunda sizin içinde bir şey vardır. Buna da emin olun. Anlatabiliyor muyum? Heh. Ben burada kısa süreli bir iş almıştım. Heh. Sen bize uymuyorsun deyip paketlediler. Peki sonra ne oldu biliyor musunuz? Hı? O işten çok daha iyisini gittim buldum. Yani olay bu kadar basit. Günün sonunda, günün sonunda her zaman Allah'ın dediği olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Umarım ne söylediğimi anlıyorsunuzdur ve umarım hayatınızda bu şekilde hareket edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.